Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine tabii dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Şimdi Yay burcu. Yay burcu. Evet arkadaşlar, burada ailevi 6 sayısı önemli, altılı vadeler önemli açıkçası. Özellikle bakın sanki sizi çok fazlasıyla mutlu edecek karşılıklı bir paylaşım içerisinde bulmanız, kiminiz için uzun zamandır görmediğiniz bir tanıdığınızla karşılaşmanız, kiminiz için sizi duygusal olarak bir şekilde tatmin edeceğini hissettiğiniz ve belki de yine uzun bir süredir görmediğiniz kişiyle ilgili olabilir. Kiminiz için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili olabilir. Sanki burada, hatta burada bir ilişkinin bitişinden sonra bitiş yaşadığınız bir kişiye dair olabilir arkadaşlar. Evet, kiminiz için küs ya da kırgın olduğunuz bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biri varsa, yani sanki böyle bir şeylerin başlaması, kiminiz için yeniden başlama, karşılıklı böyle bir duygu alışverişi, sanki böyle bir duygusal tamamlanmaya gitmekle ilgili çok güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Çok mutlu enerjiler yaşanacak gibi gözüküyor. Sevgi sözcüklerinin belki de sevgi kelimelerinin karşılıklı paylaşılacağı, belki kiminiz için hasret giderileceği bu tarz bir sürece doğru ilerliyor gibisiniz sevgili yay burçları. Çok iyi. Altılı vadeler dediğim gibi önemli gibi gözüküyor. Hemen ikinci bölüme gelelim. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Yay burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Yedili vadeler önemli arkadaşlar. Evet, sanki burada bakın Bunlar size yanlış yapmaya çalışan insanlar olabilir, gerçek yüzünü göstermeyen insanlar olabilir. Hayatınızda sıkıntılı bir süreç, alengirli bir süreç, yani böyle bir türlü yoluna girmeyen durumlarla ilgili de olabilir arkadaşlar. Gün sonunda bir kılıç yedilisi enerjisi var. Kurnazlıklar, hile, hurda ya da işlerin istediğiniz gibi gitmemesi, belki sorumlulukları sadece kendinizin paylaşmak, yaşamak zorunda kaldığınız bir takım durumlar, ilişkilerle ilgili gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bu konu her neyle ilgiliyse arkadaşlar, bekliyorsunuz, sanki bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz. Yeteri kadar ben emek verdim, karşı taraf versin diyorsunuz. Ya da bu konuyla ilgili yeteri kadar çaba sarf ettim, artık olsun, niye olmayacak, niye bu kısmetler kapalı diyorsunuz. Sanki bu bekleyişinizi sonlandıracak ve bu durumda kendinizi bulmanızı sağlayacağınız, dengenizi daha rahat sağlayacağınız, daha böyle bir kere sabır enerjisine daha fazla evrileceğiniz, özellikle denge kartı sizin kartınızdır biliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir sabırsız ve tedirgin bir bekleyişten daha dengeli, daha sabırlı, daha anlayışlı bir duruma doğru ilerleyeceğiniz ve belki de bunun da pozitif bir şekilde hani bırakırsan akışa zaten daha çok olur derler ya, hani bir şeyi tamam iste ama çok fazlasıyla sıkma, kasma derler ya. Aynı onun gibi şey arkadaşlar. Bu durumla ilgili bakın bekleme son buluyor gibi gözüküyor. Akış sizin lehinize ilerliyor gibi gözüküyor. Hayatınıza daha fazla denge gelecek. Sabrınızın sonunu ve meyvelerini çok güzel bir şekilde alacağınız, hak ettiğiniz ve beklediğiniz karşılıkları sanki alacağınız bir süreç gibi. Zorlu olabilir, sizi tedirgin ediyor olabilir. 7, 7, 14 arkadaşlar, dediğim gibi yedili vadeler önemli gibi gözüküyor. Ama sanki bu bekleyişin karşılığını sizin lehinize sonuçlanacak gelişmelerle birlikte alacak gibisiniz, ödüllendirilecek gibisiniz sevgili yay burçları. Hemen üçüncü kısma bakalım arkadaşlar. Şöyle şunları toparladıktan sonra üçüncü kısım için bakalım. Asa Kralı kartı. Asalar deyince ben pek alışık değilim aslında asa vesaire diye. Hep değneklerden giden bir hani o şeylere daha alışığım. Bazen acaba mı diyorum. O yüzden bir tedirginliğim olabilir. Duraklıyorsam ondandır arkadaşlar. Hemen bakalım. Yani değnek kralı kartı, tılsım onlusu, büyük arkana mahkeme ve çok güzel ilerliyoruz şu anda. Kılıç sekizlisi. Bakın sanki bu öyle bir konu ki şimdi kendiniz özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili gibi gözüküyor arkadaşlar. Buralarda sanki sıkışmış bir enerjiniz var gibi gözüküyor. Kendi enerjinin kendisi sıkıştığı için de siz kendinizi sıkışmış hissediyor olabilirsiniz bu arada. Böyle bir sıkışmışlık, eli kolu bağlı kalma, çaresiz hissetme gibi bir durum var gibi gözüküyor. Fakat bu durumla ilgili bakın sanki güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Büyük bir şey kaybettiyseniz daha iyisi yerine gelebilir. Ya da bir şeyi kaybettiyseniz tekrar küllerinden doğabilir. İşinizde bir dağınıklık, işte para bulamama vesaire gibi bir sorununuz varsa daha kararlı bir enerjiyle, korkan bir enerjiden ziyade, ki siz ateş grubusunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Yine aslında kendiniz gibi davranarak, ki burada ateş grubundan eril ve olgun bir enerjiden yardım alanlarınız da olabilir ama ben burada birebir daha çok bunun sizin enerjiniz olduğunu düşünüyorum sevgili yay burçları. Bu sıkışmışlık duygusundan önümüzdeki günlerde daha kurtulacağınız ve bu işte maddi sorunlar mı yaşıyorsunuz? Daha böyle tamamlanacağınız, işte işinizle ilgili sorunlar mı yaşıyorsunuz ya da işsiz misiniz? Belki de iş bulabileceğiniz pozitif anlamda açıkçası gelişmelerin olacağı bir duruma doğru sanki ilerliyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki bu çaresizlik duygusunun, ama burada bakın bu enerjiye getirecek olan en büyük faktör sizin kendinize inanmanız. Kendinize inanırsanız eğer sevgili yay burçları, elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Beklenti içerisinde olduğunuz iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili önemli gelişmeleri önümüzdeki günlerde yaşayabilirsiniz. Sıkışmış enerjileriniz açıkçası bir çorap söküğü gibi çözümlenme yoluna doğru ilerleyebilir gibi gözüküyor. Evet, biraz hızlı konuştum yine. Bakalım. Şimdi dördüncü etaba geçiyoruz arkadaşlar. Diğer ek enerjilere bakalım. İlerleyen günler için. Güzel. Evet arkadaşlar, sanki önümüzdeki günlerde özellikle yeni bir iş kurma olabilir, yeni bir gelir kapısı elde etmekle ilgili olabilir, yeni bir yatırımla ilgili olabilir, yeni işte iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili eğer sıkıştığınız, dengenizin bozulduğu bir durum varsa buraya daha bir denge getirmekle ilgili olabilir. Hukuki ve bürokratik yani iş sözleşmeleri, iş anlaşmaları, devletle iş yapma, iş sözleşmeleri imzalama, bu tarz konularla ilgili sanki yeni başlangıçlar olacak gibi gözüküyor. Yeni deneyimleriniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle riskli gibi gözüken ama evet ya tamam ben bunu yapmaya karar verdiğim dediğiniz bir özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili açıkçası yeni başlangıçlarınız olabilir. Dediğim gibi kiminiz devletle iş yapabilirsiniz, devlete girebilirsiniz. Kiminiz bir iş sözleşmesi, herhangi bir iş yeriyle iş kurmak, bu tarz konulara dair yeni başlangıçlar ve özellikle gelecek vaat etme imkanı, potansiyeli olan yeni başlangıçlar yapma olasılığınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayatınızda bakın sizin lehinize sanki bu konuya dair olaylar gelişecek gibi gözüküyor. Çok iyi. Son bölüme bakalım. Bir de kehanet destelerinden seçeceğim.
Şimdi burada arkadaşlar gerçek yüzünü tam olarak çözemediğinizi düşündüğünüz kişiler ya da durumlarla ilgili, birçoğunuz için kişilerle ilgili olabilir. Şimdi bir süreden beri karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz ama bu karar verme süresinde kendiniz biraz sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Yani bir şey var bana söylemiyor ama direkt de soramıyorum ayıp olur diye. Olur ya arkadaşlar, bakın lütfen senaryo takılmayın, o enerji kafanızda uyansın. Ya da ya bu durumun içinde bir iş var sanki, bir bit yeniği var sanki ama tam çözemiyorum dediğiniz bir konuyla ilgili ve sizi bu sıkıştıran konuyla ilgili arkadaşlar, ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi bilemediğiniz konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir karar verme süreciniz ve bir yeni başlangıcınız. Bakın büyük arkanalarda başlangıç ve bitiş arkadaşlar. Yeni sayfalar, yeni döngülere doğru ilerleyeceğiniz, kararınızı vereceğiniz, sıkışmış duygudan hareket enerjisine doğru ilerleyeceğiniz, çaresizlik duygusundan çarem var ve buna karar verdim, tamam ya diyebileceğiniz bir hareket durumuna doğru ilerliyorsunuz sanki. Dediğim gibi işini çözemediğiniz konuları çözebilirsiniz. Tam böyle güven vermeyen, acaba ne düşünüyor benim hakkımda, iyi niyetli biri mi, kötü niyetli biri mi dediğiniz kişilerle ilgili de önümüzdeki günlerde kararınızı verebilir gibi gözüküyorsunuz. Sizin de iyiliğinize olacak şekilde sevgili yay burçları. Evet, bir de kehanet destelerinden seçelim. Yay burcu. Yay burcu. Evet, biri ya da birileriyle aranda bir soğukluk olabilir, bir ilişkinin donması gibi bir durum, belki duyguların çok çok içleri atılması, belki aşk hayatıyla ilgili bir bloke enerjisi ama buna bir kart daha seçelim. Sanki bu soğukluk bitiyor. İstersen arkadaşlar aşkı, sevgiyi hayatında hissedemiyor ol, ister kendini yalnız hissediyor ol, ister partner ya da partner adayınla aranda bir soğukluk ya da kırgınlık vesaire bir durumu olsun. Sanki bu durumla ilgili pozitif anlamda değişim ve dönüşüme uğramakla ilgili büyük bir transformasyon sürecinden ilerleyebilirsin.
Bir tek hani buzlar açıkçası eriyebilir gibi gözüküyor. Büyük bir olumlu anlamda bir değişime doğru sanki ilerleyebilir. Özellikle bu soğukla egosal mevzular kiminiz için özellikle sebep olmuş olabilir ama sanki bunlar geride bırakılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Geçmişle ilgili bir nostaljik hissettiğin bir durumun içerisinde olabilirsin. Kiminizin hayatına geçmişten birilerinin girmesi, herhangi anlamda arkadaş, belki eski partnerin dönmek istemesi gibi durumlar gündeme gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da geçmişte olmuş ama tamamlanmamış ya da yarım kalmış bir konu tekrar gündeme gelebilir gibi gözüküyor ilerleyen günlerde. Ben buna bir kart daha seçeceğim. Evet, geçmişi geçmişte bırakmak, yani geçmişten bir durum hayatına girebilir ve bununla ilgili bir karar verme aşamasında ve bir yol ayrımı durumunda kendini bulabilirsin arkadaşlar. Nereye gideceğin konusunda biraz kafan karışabilir. Bazı şeyler havada asılı kalabilir. Halihazırda belki de zaten bu enerjiyi yaşıyorsunuz. Tam böyle ucu bağlanmamış, nokta koyulmamış ya da sallantıda olan bir takım durumlar gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da bir durumla ilgili ya da bir kişinin hayatında tam olarak nerede durduğunu bilemediğin enerjilerle ilgili gibi gözüküyor. Bir bakalım buna da. Her zaman ek kart çekmeye ihtiyaç olmuyor arkadaşlar ama bazen daha da açıklamaya ihtiyaç duyuyor. Bakın sanki havada asılı kalmış ve belirsiz enerjilerle ilgili önümüzdeki günlerde yeni fırsatlar karşına çıkabilir gibi gözüküyor. Bazı şeyleri dengeleyebilmek adına, bazı şeylerin adını koyabilmek adına, yerini yurdunu bilebilmek adına sevgili yay burçları. Ama yerini yurdunu bilmediğin durumlardan da eğer baktın hiç olmuyor, kendini uzaklaştırıp yeniliklere doğru sanki ilerleyeceksin. Hani bakın balon havalanda uçuyor. Hani bana bana bay bay. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum içerisinde olabilirsin. Bir üzüntü, bir pişmanlık durumu. Bir bakalım. Evet, geçmişte arkadaşlar sanki bakın sana hata yapan ya da seni üzen bir kişi pişmanlıklarıyla ilgili geri dönebilir gibi gözüküyor. Ben bu konunun açıkçası şu konularla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bu üzgün ya da pişman kişiyle ilgili ve seni üzmüş zamanda kişiyle ilgili daha doğrusu önümüzdeki günler daha böyle hatalarından ders çıkarmış bir şekilde hareket edeceksin. Kararlarını o yönde vereceksin. Bu kişi sana dönmek mi istiyor? Ona göre kararını akıllıca vereceksin. Kendini suçladığın konular mı var? Geçmişe yönelik yine kararlarını akıllı bir şekilde derin bir içsel bilgelik doğrultusunda duygusallıktan uzak bir şekilde verecek gibisin sevgili yay burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.